Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Gördüğünüz gibi Ford Courier aracımızı LLumar ATR 15 ile koruma altına aldık arkadaşlar. Hem güneşin yakıcı sıcağından hem de meraklı gözlerden bu şekilde aracımızı koruyoruz. Gördüğünüz gibi aracımız deluxe paket. Normalde arkalarda siyah olmuyor bunlarda. Ama tabii ki LLumar'la aracımız çok güzel bir görünüm elde ettik. Ve sürüş konforunu çok ciddi derecede arttırıyor arkadaşlar. Aracımızda üst bagaj da yoktu. Üst bagajı uyguladık. Ve bunun yanında aracımıza gördüğünüz gibi ön panjur, ön tampon ve sis farı kromlarını uyguladık arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Opel Grandland X aracımızı LLumar ATR 35 ile koruma altına aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten sürüş konforunu çok iyi derecede arttırıyor LLumar cam filmi. Klimayı 3'te kullanıyorsanız 1'de kullanırsınız. O derece ısıyı ve ışığı kesiyor. Diğer herhangi bir filmlerle mukayese bile edilemez. İç netliği çok farklı. Kesinlikle sürüş anında içeriden baktığınızda aynaları rahatlıkla görebilirsiniz. Gerçekten profesyonel bir cam filmi. Birlik Oto'yu ve LLumar Manisa'yı takipte kalın. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.